Hayırlı akşamlar değerli izleyicilerimiz. Bugün sizlere değişik ve enteresan bir konuyla misafir oluyoruz huzurlarınızda. Bugün Koreli bir misafirim var. Bu Koreli misafirimiz Kore Exim Bankı'nın Türkiye müdürü. Yani Kore'nin Exim Bankı da Türkiye'de bir şube açtı. Ve tabii hayırlı bir haber bu bizim için ve Türk ekonomisi için. Hatırlanacağı üzere geçtiğimiz zaman içinde Sayın Başbakanımız Güney Kore'yi ziyaret etmişti. O esnada Kore'nin Türkiye'de bir Eximbank şubesi açması da gündeme gelmiş ve memnuniyetle bu şubenin Türkiye'de de açılmasını kararlaştırmışlardı. Kore Exim Bankı'nın resmi açılışı bu ayın 30'unda yapılacak ve bu Exim Bank'ın CEO'su da Türkiye'ye gelecek ve tabii resmi görüşmelerde bulunacak. Kore Exim Bank'ı Türkiye ekonomisine katkıda bulunmak konusunda bir hayli iştahlıdır. Çünkü şimdi görüşlerini alacağımız Sayın Kore Exim Bankı'nın İstanbul Şube Müdürü Mr. Chang da bize açıklamalarda bulunacak bu konuda. Ama ben yine de bildiğim bilgileri size aktarmaya çalışacağım. Korelilerle biz aşağı yukarı bu sene itibariyle düşünürsek veya geçen senenin sonu itibariyle 1 milyar dolarlık bir ticaret hacmimiz var. Yani bir uzak doğu ülkesi olmasına rağmen Türkiye ile Kore arasındaki ticaretin bu kadar önemli bir seviyeye gelmiş olması memnuniyet vericidir. Birçok Koreli firma var Türkiye'de. Belki de 300-400 tane firmanın yatırımı var veya fiilen burada temsilcilikleri var. Onlardan herhalde bahsedecekler kendileri. Ama çok önemli olan şey Kore milletiyle Türk milleti arasında yakın tarihe baktığımız zaman çok önemli bir kardeşliğe varan bir samimiyet oluşmuştur. Sebebi de bildiğiniz gibi Kore'de meydana gelen iç savaş sebebiyle, yani Kuzey Kore ve Güney Kore biliyorsunuz iki ayrı Kore oluştu orada bu savaştan sonra. Komünistlerin istilasına uğradığında, yani Kızılçin ve Kuzey Kore komünistlerinin istilası sebebiyle meydana gelen savaşta 1952 yılına kadar Türkiye, o zamanki hükümetimiz Güney Kore'nin hürriyetçi Kore halkının yanında yer almış ve Birleşmiş Milletler çağrısı üzerine bizim oraya Kore'ye askerlerimiz gitmiş. Ben de 1982 yılında Güney Kore'ye, Güney Kore hükümetinin davetlisi olarak gittim ve orada bana o zamanki gazetecilik faaliyetlerimden dolayı Kore'nin ticaret merkezleri tarafından, yani KOTRA tarafından Uluslararası Ekonomik Haberleşme Ödülü verildi. Ve bu uluslararası ödül sebebiyle de kendilerini bir defa daha minnetle yad ediyorum. Çünkü çok önemliydi. O tarihten beri, yani 1982 yılından beri Kore ile Türkiye arasındaki ticarette önemli bir gelişme sağlandı. Ben şimdi bu açıdan meseleleri hep kendilerine soracağım ve değerli misafirimiz Kore Exim Bank'ının Türkiye Müdürü Mr. Chang burada.
Nice to see you.
Kendileri tabii Türkçe bilmedikleri için ben kendilerine İngilizce soracağım. Bilahare size anlattıklarını Türkçe olarak yayınımızla vereceğiz efendim. Mr. Chang, you welcome our studio.
Thank you.
Kore Exim Bankı hakkında bize genel bir bilgi verebilir misiniz?
Would you please provide a quick overview of Korea Exim Bank, KEXIM, please?
Okay. Okay. As you know, KEXIM is a policy bank and a governmental institution wholly owned by the Korean government.
Kore Exim Bankı tamamen politikaları hükümet tarafından belirlenen bir devlet kurumudur. 1976 yılında kurulmuştur.
Specifically, the major shareholders of KEXIM are the Ministry of Strategy and Finance of Korea and the Bank of Korea.
Hissedarları Strateji ve Maliye Bakanlığı ile Kore Bankası'dır. Kurulduğu tarihten bu yana sık sık pazar boşluklarını doldurmak için bir hükümet aracı olarak işlev görmektedir.
Since our establishment in 1976, we have often functioned as a government vehicle to fill in the market gaps.
Küresel çapta hizmet üretmektedir. Bir resmi ihracat kredi ajansı olarak özellikle kapsamlı ihracat finansmanı programları ile Kore işletmelerine destek sağlamaktadır.
As an official export credit agency, we strive to play our role as a leading bank for global business, especially in the emerging markets, by supporting Korean enterprises with comprehensive export financing programs.
Gelişmekte olan piyasalarda küresel iş için önde gelen bir banka olarak rol oynamaya çalışmaktadır. Kore Exim Bankı geleneksel ECA yani ihracatın kredilendirilmesi yanında 2011'de yeni bir rolü de devreye almıştır. 2011 Temmuz ayında
In addition to our conventional ECA role, in July 2011, we have introduced financial advisory services to assist sponsors or investors in achieving well-developed project structures as well as the best financing terms.
biz de gelişmiş proje ve yapıların yanı sıra en iyi finansman koşulları elde etmek isteyen sponsor veya yatırımcılara yardımcı olmaya başladık. Yani bir nevi finansal danışmanlık hizmetine girmiştik. Özellikle gelişmekte olan pazarlarda büyük ölçekli projeler için diğer mali kurumlardan gerekli finansman sağlamak ve düzenleme yapmak için sendikasyon sürecine daha aktif olarak dahil olmak konusunda planlama yapıyoruz.
We also plan to engage more actively in the syndication process to arrange necessary funding from other financial institutions for larger scale projects, especially in emerging markets. Our bank is rated the same as the sovereign, which was upgraded from A3 to AA3 by Moody's last year.
Bankamızı A3 Moody geçen yıl AQ3'e yükseltildi. Yani egemen olarak aynı değerlendirilmiştir. Diğer önemli kredi derecelendirme kuruluşları bankanın notunu yükseltti.
Other major credit rating agencies upgraded the rating as well.
Very good.
As you may be aware of, more than 70 countries, including Turkey, in the world have their own ECAs in order to support their economy by increasing exports.
Bilindiği gibi dünyada 70'ten fazla ülke ihracatını artırarak ekonomiyi desteklemek amacıyla kendi Exim bankları var. ABD Exim ve JBIC ihracat finansmanında aktif ihalesi için iç piyasada tanınmış IKK yani ihracatı kredilendirme kuruluşları da vardır.
US EXIM and JBIC are well-known ECAs in the market for their active roles in The export financing. That's all.
Mr. Chang, how many persons are in your bank?
Kore Exim Bank'ta kaç uzman hizmet veriyor? Organizasyon yapısı hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Would you explain the organization of your bank, please?
Okay. In total, we have 800 staffs at the bank, and approximately 400 people are based at the headquarters.
Kore Exim Bank'ın toplam 800 kişilik bir kadrosu var. Bunların 400'ü merkezde çalışır, diğer 400 kişi ise yerel şubelerimizle deniz aşırı ülkelerde çalışmaktadır.
The rest works at local branches or in overseas countries.
Kurumumuz fonksiyonları itibariyle 8 gruba ayrılır.
Our organization is divided into 8 groups by functions, and each group is composed of a number of related departments.
Her grup da kendi ilgili bölümleriyle bir dizi oluşturmuştur. Biz Asya, Avrupa, Orta Doğu ve Amerika'da 20 temsilcilik olmak üzere tüm dünyada son derece iyi kurulmuş bir ağa sahibiz.
We have an extremely well-established networks all around the world, such as 20 representative offices in Asia, Europe, Middle East, and Americas.
İngiltere, Hong Kong, Vietnam ve Endonezya'da yan kuruluşumuz Suudi Arabistan'da da bir temsilciliğimiz bulunmaktadır.
We have 4 subsidiaries in UK, Hong Kong, Vietnam, and Indonesia. And we do have a representative office in Saudi Arabia as well. Okay.
And finally, in Turkey.
Yes, that's right.
Yes. Please, would you briefly go over KEXIM's operation?
Kısaca Kore Exim Bank'ın faaliyetleri hakkında bilgi verebilir misiniz?
Yes. KEXIM's credit takes the form of loans and guarantees.
Kore Exim Bank'ı kredi ve garanti taleplerini bir form ile değerlendirmeye almaktadır. Krediler ihracat finansmanı, ithalat finansmanı, ticari finansman ve yurt dışı yatırım finansmanı sağlamaktadır.
Loans consist of export financing, import financing, trade financing, and overseas investment financing.
Teminatlar, finansal garantiler ve proje ile ilgili teminatlar oluşturur.
In case of guarantees, guarantees are divided into financial guarantees, project-related guarantees.
2012 yıl sonu itibariyle olağanüstü krediler 42 milyar dolar tutarında gerçekleşti.
By the end of 2012, loans outstanding amounted to 42 billion US dollars, and guarantees outstanding totaled 37 billion US dollars.
Olağanüstü teminat tutarı ise 37 milyar dolar olarak gerçekleşti. Bu rollerin dışında ayrıca Kore Exim Bank'ı iki hükümet fonlarının operasyonu ile görevlendirilmiştir.
On top of these roles, KEXIM is also entrusted with the operation of 2 government funds.
Bu fonlar EDCF yani gelişmekte olan ülkelere yardım etmek için oluşturulan fon, bir diğeri de IKCF dediğimiz Kuzey Kore ile işbirliğini teşvik etmek amacıyla oluşturulan fon.
The EDCF is to help developing countries, and the IKCF is to foster cooperation with North Korea. I'll go through the financial highlights again later on if opportunity.
Bunların mali profili hakkında bilgiler de arz edeceğim.
Yes. How could the investors and the borrowers trust in the bank's ability to cover a large-scale project?
Yatırımcılar ve büyük ölçekli kredi kullanıcıları bankanın yeteneğine nasıl güvenebilirler?
In other words, how do KEXIM maintain its financial soundness?
Diğer bir deyişle finansal güvencesi ve güvencenin sağlamlığını nasıl izah edebiliriz?
Yeah. As stated earlier, Korea Exim Bank is a governmental agency.
Daha önce belirttiğim gibi Kore Eximbank bir devlet kuruluşudur.
According to Article 37 of Korea Exim Bank Act, the Korean government is legally obligated to make up for any losses beyond KEXIM's reserves.
KEXIM kanununun 37. maddesine göre Kore hükümeti banka rezervlerinin ötesinde herhangi bir zarar söz konusu olursa bu zararları telafi etmek zorundadır. Diğer bir deyişle hükümet borç ödeme konusunda sonuçta sorumludur.
In other words, the government is ultimately responsible for KEXIM's solvency.
Bankanın yükümlülüklerinde herhangi bir eksikliğin bulunması halinde ödemeleri yapmak için fon ihtiyacını karşılamak ve bu nedenle hükümet tarafından sermaye enjeksiyonunda dahil olmak üzere gerekli önlemler alınacaktır.
Therefore, the government would take appropriate steps, including capital injection if KEXIM is in need of funds to make any payment under any of our The government has made consistent capital injection in the past years.
Kore hükümeti geçmiş yıllarda tutarlı sermaye enjeksiyonları yapmıştır. Son 6 yılda sürekli sermaye enjeksiyonları 2012 sonu itibariyle 7 katrilyon 100 trilyon yen yani 6.4 milyar Amerikan doları bulmuştur.
Over the last 6 years, continuous capital injections has doubled our paid-in capital to 6.2 billion US dollars as of end of 2012.
Bu da bizim ödenmiş sermayemizin iki katına ulaşmış bir meblağdır.
This is not because we have a solvency problem like some of the European banks do, but because our operations have continuously grown along with the economy.
Bizim faaliyetlerimiz ekonomimiz büyüdükçe gelişmiş ve büyümüştür. Bizde bazı Avrupa bankalarında görülen ödeme gücü sorunu da bulunmaktadır.
Thanks to these support measures, Moody's, S&P, Fitch, and R&I all agree that KEXIM is a pure sovereign issuer, and KEXIM's credit rating should be on par with that of the government.
Bizim sağladığımız destek önlemleri uluslararası kredi değerlendirme kuruluşlarından olumlu kredi notları almamızı da sağlamıştır. Örneğin 2012 yılında Kore'nin bağımsız derecelendirme kuruluşlarından üçünden not yükseltmesi gibi olumlu bir sonuç aldığı görülmüştür.
Korea's sovereign ratings were upgraded by all three agencies in 2012.
Moody's ve Fitch A düzeyi iki katına, tek A'ya Kore'nin ülke notunu yükseltti.
Moody's and Fitch upgraded Korea's sovereign rate from single A to double A levels.
Bu durumun birçok ülkenin kredi notlarının düşürüldüğü bir döneme rastlamış olduğu dikkat çekicidir ve memnuniyet almıştır.
This is quite notable because during the same period when many of the countries experienced rating downgrades.
Yes, good. Please, would you explain the reasons for opening a representative office in Turkey, please?
1997 Asya Mali Krizi Kore finans sektörünü de etkiledi ve toplam kredi ne kadardır?
Yes. Our bank's main reason for opening a liaison office in Turkey is increased commercial relations between Turkey and Korea.
Kore Eximbank'ı bir Avrasya Tüneli projesi ve 3.
Also, Korean companies have increased their investment in Turkey, and there is a high expectation about Turkey's growth rate.
Boğaz Köprüsü projesine 101 milyon dolarlık teminat ve 280 milyon Amerikan doları tutarında bir kredi sağlamıştır.
As of 2013, the number of Korean companies in Turkey is over 100, and the total number of times invested to Turkey by Korean companies are over 400 times.
Bunun 250 milyon dolarlık kısmı kredi, 30 milyon dolarlık kısmı ise garanti olmaktadır.
Korean companies have invested over $1 billion US in Turkey until last year.
Yes. Would you please let me now KEXIM total credit provided in Turkey project?
Kore Exim Bank'ının Kore ekonomisi içindeki rolünü açıklayabilir misiniz?
Okay. KEXIM has provided a credit of 280 million US dollars, including $250 loan and $30 million guarantees to a Eurasia Tunnel project, and guarantees of $101 million US dollars to the third Bosphorus Bridge project.
Kore, ekonomik büyümesi açısından şaşırtıcı bir ülke olmuştur. Zira Kore, bir iç savaşın arkasından yaralı ve yoksul bir ülke iken bugün dünyanın en büyük 7. ihracatçı ülkesi olmayı başardı. Kore Exim Bank'ı ülkenin sınırları dışındaki esnaf ve tüccarlarımızın işini kolaylaştırmak amacıyla 1976 yılında kurulmuştur.
Would you please explain the KEXIM role in the Korean economy generally?
Ülkedeki ekonomik büyüme ve yakalanan pozitif ivme Kore'yi 2011 yılında sınır ötesi ticaret hacmi 1 trilyon olan dünyanın 9.
Okay. The growth path of the Korean economy is simply astonishing. One of the poorest countries scarred by the civil war has turned itself into the seventh largest exporter in the world.
ülkesi durumuna getirdi. 1960 yılında 79 dolar olan kişi başına gayri safi milli hasıla 50 yılda 20 bin doları aştı.
KEXIM was established in 1976 to facilitate the nation's cross-border trades.
Riding on this remarkable growth, Korea has become the ninth country in the world to record $1 trillion in cross-border trade volume in 2011.
37 yıl önce Koreli 1341 araçla uluslararası pazara giren Kore, şimdi yurt dışı pazarlarında yılda 3 milyondan fazla araç satabiliyor.
Korea's GDP per capita, which was $79 in 1960s,
36 yıl önce renkli televizyonun ilk ihracatından sonra Kore'nin görüntü panelleri kalite açısından öne geçmiş, global pazar payına hakim duruma gelmiştir.
exceeded $20,000 in 50 years. 37 years ago, Korean automobiles were first introduced in the international market with only 1,341 vehicles.
Herhangi bir şüpheye mahal kalmaksızın Kore ihracatının ekonominin itici gücü olduğu görülmüştür. Bugün Koreli şirketler yüksek teknoloji ürünleri üreten küresel liderler arasına girmeyi başarmıştır.
Now, there are more than 3 million Korean vehicles sold annually in the overseas market. 36 years after the first export of color TV, Korea's display panels dominate the global market share as a market setter in terms of color TV.
İhracat ürünlerinin başlıcaları IT ve mobil cihazlar, yarı iletkenler, ekran panelleri, gemi inşa ürünleri, otomotiv sanayi mamulleri ile çelik üretimi.
Without any doubt, exports have been the major driver of the Korean economy.
Kore bu sahadaki ağır sanayi ürünleriyle dünyada önemli bir pazar payına da sahiptir.
Today, many of the Korean companies are global leaders in the high-end IT and heavy industries with significant market share in mobile devices, semiconductors, display panels, shipbuilding, automobile, and steel production.
Özellikle Kore, Samsung, Hyundai, LG ve POSCO gibi birçok global marka ve isimlerin doğduğu ve yaşadığı ülkedir.
Notably, Korea is home to numerous global brand names including Samsung, Hyundai, LG, and POSCO.
Bütün bunlar da Kore Exim Bank'ın önemli katkısı vardır.
Was there any change in the KEXIM role in the Korean economy?
Kore ekonomisinde Kore Exim Bank'ın rolünde herhangi bir değişiklik oldu mu?
Yes, there was. KEXIM's role in the Korean economy has changed over the years with fluctuating economic situation.
Kore Exim Bank'ın durumunda ya da rolünde dünyada değişen ekonomik duruma göre yıllar içinde değişiklikler oldu. Kuruluşumuz 1985'ten itibaren Kore'nin gündemine oturan sanayileşme odaklı olarak ağır sanayi ihracatını geliştirmeye büyük çaba sarf etti.
From our establishment to 1985, KEXIM made great efforts to promote exports of heavy industries.
Banka, gemi yapımı, kimyasal sanayi ürünleri üretimi gibi ağır sanayiyi de destekleme konusunda sınırlı sermaye kaynaklarına yönelik çalışmalar yaptı.
As Korea's agenda focused on industrialization, the bank focused its limited capital resources on supporting heavy industries such as shipbuilding and chemical production.
1986-1996 yılları arasında bankamız hizmetlerini çeşitlendirdi. Kore ekonomisi bu süreçten sonra küreselleşme yoluna girdi.
Between 1986 and 1996, KEXIM diversified its services.
1996'da OECD'nin 29 üyesi oldu.
This is when the Korean economy was on track to globalization, especially in adopting WTO mechanism and obtaining OECD membership.
Bankanın politik hedefi değişen Kore ekonomisi ile paralel olarak çeşitli maddi destek projeleri hazırlaması yönünde gelişti. Daha spesifik olarak biz EDCF çalışması ile emanet ve kısa vadeli ticari finansman,
The policy objective of the bank was towards the provision of diverse financial support in line with the changing Korean economy.
yurt dışı yatırım kredisini faaliyetlerimize dahil etmek bizim finansal ürün genişletilmesi yolunda attığımız adımlar olmuştur.
Most specifically, we were entrusted with the operation of EDCF and expanded our financial products to include short-term trade finance and overseas investment credit.
1997 Asya Mali Krizi Kore finans sektörünü de etkiledi ve sarstı. O sırada özel kredi bankalar ve diğer finans kurumlarına kredi sağlamak mümkün oldu.
As the Asian financial crisis swept through Korea's financial sector in 1997, Private commercial banks and other financial institutions became unable to provide credit.
Kredi işlemlerini kolaylaştırmak için Kore Eximbank likiditeyi sağlayarak pazarın ihtiyaçlarını karşılamış bir güvenlik ağı olarak görev yapmıştır.
To ease the credit tightening, KEXIM served as a safety net to meet the needs of the market by providing liquidity. It was at this time we introduced rediscount on trade bills, which provided additional liquidity needs in trade finance sector.
Ticaret finansmanı sektöründe ihtiyaç duyulan ek likidite sağlanmış, ticari faturalarda reeskont hadlerinin belirlenmesi de bu sırada olmuştur.
We also began to support Korean exporters through project-related bonds such as performance bond, advance payment bond, and bid bond at this period.
İhracatçılara destek konusunda performans bağları oluşturuldu. Peşin tahvil ödemesi projelerle ilgili tahvillerinin alımı yoluyla destek başladı. 2001 yılı ve sonrasında Kore Exim Bankı sınır ötesi işlemler için özel bir politika bankası olarak görev yaptı.
Now, from 2001 and after, Exim served as a specialized policy bank for cross-border transactions.
Biz doğrudan krediler, bankalar arası ihracat kredileri ve finansal garantiler de dahil olmak üzere gelişmiş finansman olanaklarını benimsemiş durumdayız.
We adopted advanced financing facilities, including direct loans, interbank export loans, and financial guarantees.
Yes. Does KEXIM collaborate with Korean commercial bank in overseas projects?
Kore Eximbank yurt dışı projelerde sadece Koreli ticari bankalarla mı işbirliği yapıyor?
Yes, that's right. We aim to play our part in promoting the globalization of Korean commercial banking as a government policy bank active in the international market.
Biz uluslararası pazarda etkin bir devlet bankasıyız. Bank olarak Kore ticari bankacılığının küreselleşmesini de teşvik ediyoruz. Bunun için üzerimize düşeni yapıyoruz.
We intend to utilize various means to encourage the participation of Korean commercial banks in overseas projects and increase the capacities of domestic banks.
Yurt dışı projelerde Kore ticari bankalarının katılımını teşvik etmek ve yerli bankaların kapasitelerini arttırmak için çeşitli araçları da kullanmak niyetiyle hareket ediyoruz.
As a result of providing active support, we have enlisted the participation of domestic commercial banks in a total of 3 projects, including the Sabine Pass LNG project in 2012.
Yerli ticari bankalara aktif destek sağlamanın bir sonucu olarak geçen Mayıs ayında Sabine Pass LNG projesinde dahil olmak üzere 3 projeye yerli bankaların katılımını sağlamış bulunuyoruz.
Mr. Director, would you please explain the flow of international process in making final commitment regarding of a project?
Bir projeyle ilgili olarak kesin hasar konusunda iç sürecin ve işlem akışının ne olacağını açıklar mısınız? Yani destek temini için süreç nasıl işlemektedir?
Of course, at an early stage, exporter or borrower could apply for letter of interest.
Projelere erken bir aşamada cevap verilir. İhracatçı veya borçlanma mektubu için geçerli olur bu erken cevap.
Most of KEXIM letter of intent are required at the time of submitting bids.
Niyet ve Eximbank mektubu çoğu kez teklif zamanında yapılırsa çabuk neticeye varılır.
Secondly, pricing review would be a requirement.
İkinci husus fiyatlandırma ve yorumun bir gereklilik olduğu hususudur.
We are likely to determine our pricing after seeing the commercial bank's pricing and internal funding cost.
Bizim ticari bankaların fiyatlandırma ve iç fonlama maliyetlerini gördükten sonra kendi fiyatlandırmamız belirlememiz mümkün olmaktadır.
Risk Management Committee is dealing with the project exposure. Just before the
Risk Yönetim Komitesi projenin pozisyonlaması ile uğraşır.
finalization of term sheet, we would go through preliminary commitment if necessary.
Gerekirse biz ön taahhüt yoluyla projeye iştirak ederiz.
And upon loan documentation, final commitment should be required.
Ancak kredi belgelerinin üzerinde son taahhüdün gerekli olduğu bilinmelidir.
In all terms and conditions reaches mutual agreement on the request from the applicant, we can provide a preliminary commitment letter.
Tüm şartlar ve karşılıklı anlaşma koşullarına ulaşılırsa başvuru talebi üzerine biz bir ön bağlantı, başka bir deyişle bir mektup veririz. Yönetim kurulundan geçen mektup bir yarı taahhüt anlamına gelir.
In other words, a quasi-commitment letter after passing a board of directors, after preliminary commitment, if there is no material adverse changes in terms and conditions, director of the department can approve the final commitment without going to the board of directors again.
Daha sonra olabilir şartlar ve koşullarda hiçbir maddi olumsuz değişiklik yoksa ön taahhütten sonra bu bölümün yönetmeni yönetim kuruluna gitmeden son taahhütü de onaylayabilir.
In line with KEXIM's internal commitment procedure, major project document, finance document, and consultant reports should be reviewed.
Kore Eximbank iç taahhütü, prosedür, büyük proje belgeleri, finansman belgeleri ve danışman raporları doğrultusunda gözden geçirilir.
Yes, sir.
Mr. Director, will you please explain KEXIM financial highlights?
Kore Exim Bank'ın mali durumu hakkında bilgi verebilir misiniz?
KEXIM's assets have grown consistently.
The final question for you. <laughs>
Okay. Thanks to the increased financing needs from our clients.
Kore Exim Bank'ın varlıkları sürekli müşterilerimizin artan finansman ihtiyaçları sayesinde büyüdü.
In 2012, KEXIM's disbursement of loans and guarantees totaled $64 billion US.
2012 yılında krediler ve garantiler Kore Exim Bank'a ait ödeme olarak 64 milyar dolar olarak gerçekleşti.
To support this growth, the government has made continued capital injection.
Bu büyümeyi desteklemek için hükümet sürekli sermaye enjeksiyonu yaptı.
As a result, KEXIM has maintained an adequate capital base with our BIS capital adequacy ratio at 11.6% as of December 2012.
Sonuç olarak Kore Eximbank Aralık 2012 itibariyle %11.6 büyüyerek aynı zamanda da sermaye yeterlilik oranını yani sermaye tabanını korumuş oldu.
Along with such growth, we have consistently generated a positive net income.
Bu büyümeyle birlikte sürekli bir pozitif net kar elde etmiş olduk.
Even in 2009, at the peak of global financial crisis, KEXIM recorded a positive net income.
Hatta 2009 küresel mali krizin zirvesinde pozitif bir net gelir elde ettik.
Thanks to the prudent risk management, KEXIM also maintains the lowest level of non-performing asset ratio compared to the average of domestic banks.
Kurum, ihtiyatlı risk yönetimi sayesinde yerli bankaların ortalamasına göre NPI yani takipteki varlık en düşük seviyede oldu. Bu 2012 yılında %0.66 oranında kaydedildi.
We recorded NPA ratio of 0.66% in 2012. Okay.
Mr. Chang, thank you very much for your information and for full information about Exim Bank of Korea.
Thank you.
You're welcome. Değerli izleyiciler, Kore Exim Bank'ın İstanbul Müdürü Mr. Chang'la görüştük. Bayağı bir hazırlıklı gelmişti zaten. Hızlı bir şekilde bizlere Kore Exim Bank'ın Türkiye'deki ve dünyadaki durumunu ve yaptığı işleri anlattı. Kısa kısa biz de kendilerine bu konuda sualler hazırladık ve onları sorduk, cevaplarını da aldık. Şimdi özellikle sizlere arz etmek istediğim bir husus var. Exim Bank, bizim de Exim Bank'ımız var. Çeşitli ülkelerin de Exim Bank'ları var. Kore Exim Bank'ının daha çok fokuslandığı, yani daha çok bakış yaptığı ülkeler özellikle Orta Doğu ülkeleri ve neredeyse en geç de bizde Exim Bank faaliyetleri, yani büro olarak bizde kurulmuş oldu. Kendilerinin bildirdiği gibi Suudi Arabistan'da bile bürolar var ve birçok dünya ülkesinde bürolar var. Exim Bank şunu yapıyor, Kore Exim Bank'ı anlattığı gibi Korelilerin tüccarları, ticaret firmaları bir partnerle Türkiye'de iş yapmak istiyorsa eğer, O Kore firmasına her türlü desteği veriyorlar. Mali destek veriyor. Yani bu destek %100'e kadar varabiliyor. Dolayısıyla Türk iş adamlarına da Koreli ortakları bulmak kalıyor. Yani Koreli bir ortakla Türkiye'de bir firma kurabilirsiniz ve bu firmaya %10 nispetinde veya daha yüksek nispette Koreli firmaları ortak yapabilirsiniz. Bu Koreli firma kendi Exim banklarına müracaat ettiği takdirde Türkiye'de yapacağı yatırımlara finansman sağlıyorlar ve finansman garantisi sağlıyorlar. Ve Kore Türkiye'de çok büyük projelerimize yardımcı olmaya çalışmıştır. Anlattıkları gibi Avrasya Tüneli ve 3. Boğaz Köprüsü için bu köprü ve tünel inşaatını yapan konsorsiyuma 200 milyon, 280 milyon dolar civarında bir mali destek sağlamışlardır. Biz Mr. Chang'a bize teşrif edip bu bilgileri verdiği için teşekkür ediyoruz tekrar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum efendim.